Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bizlerle birlikte Profilo Multiplus C M yüz bin T R S A sınıfı yedi kilogramlık çamaşır makinesinin içerisinde beyazları yıkayacağım. Aynı zamanda taktik vereceğim. Şöyle şunları bir açalım. Çamaşır makinesinin kapağı buradan açılıyor. Biraz zor açılıyor. Sıkı bayağı. Ama bakın şunu göstermek istiyorum. Bakın. Görüyorsunuz. Burası arkadaşlar çok kötü olmuş. Burası lastik. Birazcık pislenmiş ama temizleyeceğiz. Şöyle. İçi gördüğünüz gibi şöyle. Şimdi şöyle bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Heh, tamam. Heh, tamam. İçerisine atacağımız çamaşırlar beyazlar ve biraz fazla kirli. O yüzden uzun programda yıkayacağız. Uzun programda yıkansın. İçerisine çamaşırları attık. Şöyle içerisine çamaşırlarımızı atalım. Bir saniye arkadaşlar. Şuradan anneannem geçsin. Sonra şöyle gördüğünüz gibi çamaşırları içine attık. Şimdi anneannem geçsin. Bir saniye.
Biraz daha var altında. Dur.
Bir saniye arkadaşlar. Heh.
Beyazlar arayacağız. Bu sabunu da koyalım.
Tamam, koyacağım, bundan da koyacağım.
Sabunu koydum bak bu sabun.
Bunu koyacağım, bundan da koyacağım. Tamam arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Şimdi ben beyazları arkadaşlar şöyle bir yöntemim var. Bulaşık tableti atacağım bir tanecik. Sevgilinin bulaşık tableti. Ve şöyle bir sabun. Yeşil sabun arkadaşlar. Çorba koydum bunu. Bunu atacağım içine. Çorba koyarak atın.
Arayacaklar bak. Ne zaman ararsa arasınlar yeter, bıktım.
Ondan sonra şurasını açacağım. Ve bir saniye. Ariel'in deterjanı. Ariel'in deterjanını. Sonra Atıyorum. Sonra normal beyazlar kaç saatmiş? iki saat otuz beş dakika. Devir ayarı bin olsun. Ee, sıkma ayarı altmış. Sıkma ayarı doksan. Ekstra suya basıyorum. Ve başlaya basıp kapağını kapatacağım. Şimdi değiştireceğim. Şöyle. Öyle. Şimdi Yumaş Lilium yumuşatıcım var. Yumaş Lilium yumuşatıcım. Şimdi arkadaşlar içerisine şöyle biraz su koyacağım. Evet. Şimdi şöyle arkadaşlar. Böyle biraz içerisine ilave su ekleyeceğim. Biraz ilave su ekleyeyim. Beyazlara ilave su eklemeyeceğim. Tavsiye ederim. Öyle. Gördüğünüz gibi. İlave suyumuzu ekledik. Şöyle bir bakalım. Allah, yumuşatıcı. Bunun yarısı dışarı döküldü. Allah. Neyse. Şöyle bakalım. Birazcık daha eklesek iyi olur. Ben birazcık daha ekledikten sonra tekrardan sizlerle birlikte görüşeceğim. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Şöyle ilave suyumu attım. Şimdi arkadaşlar içerisine biraz soda atacağım. Yemek sodası. Dövülmüş olmasına dikkat edin. Şöyle birazcık daha koyalım. Dövülmüş. Şimdi içerisine tekrardan suyu boşaltacağız ama ben boşalttıktan sonra geleyim. Evet arkadaşlar, tekrardan başlattım. Bu şekilde yıkıyor. İlave su attım. Şimdi sizlere ilk olarak bu makineyi şöyle takalım. Burası altı. Şöyle. Gördüğünüz gibi buradan da açılıyor. Bu kapak da çıkıyor. Burada pompa yeri var. Kapak takılıyor tekrardan. Şimdi şu anda makinemiz birazcık daha içerisine ilave su atıyor. Burada enerji fatura bilgileri var. Burada kapak kilidi var. Bu kapak kilidi çok sıkı açılıyor. Ama şu anda program başladığı için açılmaz. Burası kasnak bölmesi, cam bölmesi ee, ve körük lastiği ve içi. İlave su ekledim. Çünkü neden? İlave su ekleyince beyazları çok güzel oluyor. Ee, fazla deterjan attım ve toz deterjan kullandım. Beyazlar için toz deterjan kullanmanızı öneririm. Sıvı deterjan çok iyi olmuyor beyazlara. Ve içerisine bir tanecik tablet attım ve sabun attım. Sabun çok iyi oluyor. Tablet de yumuşatı, yumuşatıyor. Çok iyi yapıyor. Soda aynı şekilde yumuşatıcı. Suyu yumuşatıcı, yumuşatıyor ve su, suyu şey yapıyor. Fazla köpük attım. Deterjan attım. Beyazlar kullanırken bu şekilde. iki saat otuz dakikaya attım. doksan derecede bin devirde sıkma yaptım. doksan derecede beyazlar sıcak beyazlar sıcak yıkanması gerektiği için doksan derecede yaptım. Bu şekilde. Burada zaman erteleyici var. E, derece ayarı ve de, de, devir ayarı. Burada da programı ne kadar e, programı buradan kaç dakika kaldığını gösteriyor. Mesela şu anda iki saat elli, elli iki dakika kalmış. Burada beş, bak, başta bekle tuşu var. Ekstra su tuşu var. Ee, burası yıkama, durulama bitti. Bu şekilde normal beyazları aldım. Şu şekilde içerisini göstereyim.
Yumuşatıcı bu şekilde. Üstü böyle. Üstü böyle. Yan tarafı böyle. Diğer yanı böyle. Burada da şu şekilde tahliye yeri var ve musluğu var ve feşi var. Arkası gösterebildiğim kadarıyla böyle. Çamaşır makinemiz böyle. Şu anda yıkıyor. Bu şekilde. Ben içerisine birazcık da ilave deterjan atmak istiyorum. Şu şekilde deterjanımız da burada. Ee, A B C e, siyah beyaz renkliler karışık deterjanından olan, karışık olan deterjandan. Böyle. Yarım su bardağı kadar bundan ekleyeceğim. Ve ilave su atacağım üzerine. Tekrardan görüşürüz. Tekrardan geldim arkadaşlar. Biraz deterjanı ilave ettim ve yıkaması bu şekilde. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Bu şekilde. Işık rengi farklı olduğundan özür dilerim. Siyah ama ben sizlere şöyle bakın L E D'i açtım. Ve bu şekilde görüyorsunuz. Bu şekilde. Bakın makineye ışıl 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 ışıl. Burasını ben sır gibi saklıyordum ama göstereceğim. Bakın ne kadar pis. Burasını temizleyeceğiz. Bu şekilde görüyorsunuz. Burası böyle. Ve burasını görüyorsunuz. Normalde makine bu kadar su almıyor ama beyazları ben fazla su alsın diye bu şekilde fazla su alıyorum. Bakın. Burasını görüyorsunuz. Şöyle gidelim, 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 gidelim. Bu şekilde görüyorsunuz. Böyle gördüğünüz gibi.
Bakın suyun rengine. Çok kötü olmuş. doksan derecede. Daha doksan derece ulaşmadı ama birazdan ulaşır herhalde. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Ben bu sesi arkadaşlar çok seviyorum ve bu görüntüyü çok seviyorum. Benim içimi rahatlatıyor. Neyse arkadaşlar. Yavaş yavaş videonun sonlarına gelelim. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, dur makine çalışsın <laughs> açıkçası. Heh, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.